Sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bazı arkadaşlar serzenişte bulunuyorlar. Özgür Ustam, ya saçma sapan videolar çekiyorsun. Ee, bu videoda ne alaka? Ee, bu videoda birçoğunuza göre onlardan biri. Daha öncekinde e, bir deney yapmıştık. Test videosuydu. Bu da test videosu. Takipçi kardeşlerimin pek çoğu kafalarına bir şeyler takılıyorlar. Bu konuda da bana sorular soruluyorlar. Bunu da yapsak nasıl olur Özgür Ustam diye. Ben de kalbinizi kırmamak e, ve kafanızdaki soru işaretlerini gidermek için yeni videolar çekiyorum. Bu videomda benzinle straforu karıştırarak arkadaşlar e, bir çalışma yaptık. Çalışma sonuçlarını sizlere aktarıyorum. Gelecek videoda e, asetonla e, straforu karıştırarak yapacağız. Bunun sonucunda çok güzel bir yapıştırıcı kimyasal çıkıyormuş. Su yalıtımında kullanılacak ve yapıştırmada kullanılacak çok güzel bir solüsyon çıkıyormuş, karışım çıkıyormuş. Bu videomda benzinle straforu denedim. E, video sonuçları karşınızda. İyi seyirler diliyorum. E, kafanızda takılan e, deney veya yapmamı istediğiniz e, bu konuda çalışma varsa bunları da elimden geldiğince e, karşılamaya çalışırım. E, videolar arkadaşlar etkileşim yoluyla da ilerliyoruz videolarımızda. Çoğu videom benim kendi izolasyon ve dekorasyon videomken bazılarına da sizin görüş ve isteklerinizle yer veriyorum. E, bu video ondan bir tanesi. İyi seyirler diliyorum. Destek olabilirsiniz. Katılın. Beğeniyorsanız arkadaşlar beğenin. E, beğenmiyorsanız e, kendiniz bilirsiniz diyeceğim. Tabii ki özgürsünüz. İyi seyirler diliyorum. Bir önceki videomda selülozik tinerle straforu karıştırıp da e, bir karışım elde etmiştik. Nasıl olacağını dair e, takipçilerimizin merakı vardı. Onu gidermeye çalıştım. Bu videomda arkadaşlar normal benzin, araç benzini ve strafor karışımından nasıl bir karışım elde edilir? Su yalıtımında kullanılabilir mi karışım? Bununla ilgili sorular gelmişti. Yapıştırıcı olarak kullanılabilir mi? Veyahut da reaksiyonu ne olur ikisinin? Bunu arkadaşlar görmek istedik. Beraber bakalım. Benzinimi kaba koyuyorum. Ve içine strafor atmaya başlıyorum. Bismillah. Benzinin içinde strafor yerde gitti. Arkadaşlar videonun sonunu takip edin. Ne olacak beraber göreceğiz. Bir e, faydalı karışım olur mu? Nasıl reaksiyonlar verir? Siz değerli takipçilerim için merak edilen konuları da işlemeye çalışıyorum.
E P S köpük arkadaşlar. Petrol bazlı malzemedir. Benzin de yakıcı ve eritici malzeme olduğu için görüyorsunuz içinde kaybolup gidiyor. Ama ikisinin karışımından nasıl bir şey olur onu da ben merak ediyorum. Bazı videolarda bunu e, su yalıtım malzemesi olarak, bir yapıştırıcı olarak kullanmışlar. Bakalım bolca attıktan sonra bir karışım elde edeceğiz. Ve bu karışımdan neler yapabiliriz onu da incelemiş olacağız. Gözlerimizin önünde eriyip gidiyor ömrümüz gibi straforlarda. Bu arada merak ettiğim başka bir şey daha var. Acaba şu plastikten, petrolden oluşmuş ipi de eritir mi? Şöyle bir dokundurayım bakayım içine. Direkt bir reaksiyon oluşmadı ipte. Demek ki daha basit şeyleri hızlı eritiyor. Bunu kıyıya koyalım. Strafor atmaya devam edelim. Straforlar şu hale dönüştü. O kadar strafor şöyle bir topak haline dönüştü. Ne işe yarar? Birazdan ona da bakacağız. Bir işe yarar mı bu malzeme? Bir yapıştırıcı olarak kullanılabilir muhtemel. Bir su yalıtım malzemesi olarak kullanılabilir mi? Onu değerlendirebileceğiz. Şöyle çatlaklarda kullanabilir miyiz? Ona bakacağız. Şurada bir çatlak vardı. Oraya dolgu amaçlı kullanmaya çalıştım. Biraz daha alalım. Şöyle görüyorsunuz slime gibi uzuyor. Valla burada sanki bir dolgu vazifesi de gördüğü gibi. Kendinizde yapabileceğiniz bir ürün. Petrol ofisinden benzin alsanız, içine strafor parçalarını koysanız, ki strafor parçası her taraftan bulunabiliyor. Buzdolabı kartonların içinde, televizyon kartonlarının içinden, kapıların önünde çoğu çöpte bulunabilecek bir strafor parçasıdır. Benzin uçtuğunda malzemenin sadece geri kalan kısmı kalır. Bir su yalıtım malzemesi olarak da kullanılabilir. Biz eritmeye devam edelim.
Sevgili arkadaşlar, <clears throat> böyle slime gibi bir karışım oldu straforla benzinden. Teraslarımızda biliyorsunuz kanalımızdan e, izolasyon kanalı, izolasyon ve dekorasyon. Bu malzemeyi çekme amacım bir takım yerlerde görmüştüm. E, bazı yurt dışındaki videolarda benzinle strafor eritmişler. Su yalıtım çalışmalarında kullandılar. E, ben de aynı şekilde erittim. Çatlaklarımızda pratik anlamda teras çatlaklarımızda kullanabilirsiniz. Bu anlamda bana çokça soru geliyor. Özgür Ustam, <clears throat> çatımızda e, yarıklar var, çatlaklar var, su kaçıyor buralardan. Buralara ne yapabiliriz? Sevgili arkadaşlar, normalde buralara epoksi, ankraj, tamir macunları, tamir harçları var. Tabii bunlar biraz pahalı malzemeler. Ama pratik anlamda e, bu videoyu çekme amacımız da bu. Benzinden de böyle slime vari bir karışım elde ettik. <clears throat> Sizler de böyle bir karışımla çatlaklarınızı doldurabilirsiniz. Raspa yöntemi, strafor, raspa yardımıyla straforu böyle eritirsiniz. Benim gibi böyle fırçayla olur veya da daha güzeli e, malzemeyi döküp e, spatula ile çatlakları yedirebilirsiniz. Kuruduğunda kemik gibi bir tabaka oluşacaktır. Burada sunta levhanın üzerine bir şeyler acaba yapıştırabilir miyiz? Bu askı aparatını, bir demir alüminyum aparatı yapıştırabilir miyim diye düşündüm. Bilmiyorum, olabilir miyim, olmaz mı? Parlak bir yüzey, melaminli yüzey. Acaba bir sıvı çivi vazifesi görür mü diye düşündüm. Deneyelim. Bir şey kaybetmeyiz. Bir gün sonra kurur mu, kurumaz mı? Tutar mı bunu? Bir deneyelim arkadaşlar. Bunu da bir deneyelim. Aklımızdan soru işareti çıkmış olsun. Yaptığımız çalışmanın üzerinden bir gün geçti. Çalışma kurudu. Suntanın üzerine köşe profili yapıştırmaya çalıştım. Şöyle bakalım. Burada işe yaradığı söylenemez. Hala çabuk gibi duruyor. Şu alta yapışmış ama bu da böyle silikon gibi kurumuş. Bir arkadaşım söylemişti, Özgür Ustam, böyle anlamda e, sıvı çivi gibi kullanabilir miyiz? Burada yüzey parlak olduğu için olmadı. Burada hiç görmedi. Bunu da geçelim.
Burayı yapmıştık. Düz kısımlar kurumuş. Kemik gibi. İçe kalan kısımlarda hafif yumuşaklık var derin olan yerlerde. Ama silikonumsu özelliğini koruyor hala. Şöyle zeminden soyulması tırnakla zorla oluyor. Ama zorlanmazsa zeminde durabilir, geçici çözüm üretebilir. Çatlakları gördüğünüz gibi kapattı. İçine su girişini engeller en azından. Arta kalan kısım burada bir gün sonra. Şöyle yumuşak jelatin şeklinde duruyor. Slime gibi hatta oynanabilir. Zemine sürdüğümüz yerde bu şekilde. Çatlakların olduğu kısımlarda hafiften göçme yapıyor. Ama su geçirmez muhtemel. Üzerinde bir tabak oluşturmuş. Şöyle kopartmaya çalışalım. Sert dokusu var. Şöyle ancak kazıyarak zorla söküyoruz. Bayağı bir güzel kemik gibi kurumuş yani. Kazıyarak zor söktüm. Betona tutunması güzel. U V dayanımı nasıl olur bilmiyorum. Yazın güneşte nasıl bir etki gösterir bilmiyorum. Ama çatlakları kapatma anlamında iş gör diyebiliriz. Arkadaşlar pratik ekonomik bir su yalıtım kaplaması olabilir mi diye sizlere bunu gösterdim. Ee, benzin ve strafor karışımı. Araçlarda kullandığımız benzin ve strafor karıştırarak homojenize akışkan slime şeklinde bir yapıştırıcı elde ettik. Onu yapıştırıcı olarak kullanabildik. Ee, zeminde kaplama olarak epoksi gibi şeffaf bir kaplama olarak kullanabilirsiniz. bir kilo benzin otuz beş lira kilosu. Strafordan bedava bulursunuz. Ee, otuz beş liraya bayağı bir metraj kapatabilirsiniz. Ve çatlağınız, terasta çatlağınız varsa bu anlamda böyle kapatabilirsiniz. Benzin uçucu olduğu için çabuk uçup kuruyacaktır. Çabuk kuruyacaktır. Çoğu yalıtım malzemesi kışın e, sudan dolayı yapılamıyor. Ama e, benzin ve strafor e, sentetik bir ürün olduğu için sudan pek etkilenmeyecektir diye düşünüyorum. Takdir sizlerin.
Sert yani, bayağı kazınması zor. Aldığımız malzemeyi çok farklı yerlerde kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela bu kocaman bir kütük çatlaklarını böyle epoksi gibi bu malzemeyle doyurabiliriz. Yapışkan olarak kullanabiliriz. Epoksi gibi doldurucu olarak, bağlayıcı olarak kullanabiliriz. Teraslarda su yalıtım malzemesi olarak kullanabiliriz. Islak havalarda. Özellikle bir kış günlerinde. Şu an yağmur yağıyor. Yağmurda bile e, solvent bazlı benzin esaslı bir ürün olduğu için şöyle sürüyorum. Yağmurda bile sürülebiliyor zemine. Yağmurda bile çalışma yapabilirsiniz. Teraslarınızda çatlak falan varsa çatlağın içine, içine akıtabilirsiniz. Yani pratik arkadaşlar bir malzeme. Su yalıtım malzemesi değil normalde. Kendi ürettiğimiz bir şey diyelim bunu biz. Ama e, olur mu? E, denenebilir, olur. Zemine sürdüğün zaman sakız gibi sürülüyor. Bakın şöyle slime gibi zemine sürdüğün zaman sürülüyor. Acayip şekilde yapışıyor. Böyle pratik anlamda bir su yalıtım malzemesi sağlayabilirsiniz kendinize. Bazı müşterilerim, e, takipçilerim soruyor Özgür Ustam. E, betonumda çatlaklar var diyor. Sürebilir miyim? Vallahi denenebilir. Şöyle alıp terastaki çatlaklarınıza şöyle sürebilirsiniz. Çabuk kuruyup su geçirmeyecektir muhtemelen. Kurumasa bile zaten suyu iter. İtici malzeme, su itici malzeme. Şöyle çatlağın üzerine uygulayabilirsiniz. Yani yağmur olmasına, yerler yaş olmasına rağmen bile sürülebiliyor. Bir de böyle epoksi gibi akışkan bir malzeme çatlağın içine akıtabilirsiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benzin ve strafor karışımını olabildiğince e, deneyebileceğim yerlerde denemeye çalıştım. E, epoksi şeklinde ağacın ağaç kütüğünün içine de dökmeye çalıştım. Ama ağaç kütüğünün içinde e, beton gibi reaksiyon vermedi işin açıkçası bir gün sonra denememde. E, epoksi gibi acaba dedim böyle döküp de içine camsı bir yüzey elde edebilir miyiz kuruduğunda diye düşündüm ama olmadı. Akışkan e, akmaya devam etti ağacın içinde. Bir dolgu vazifesi e, gördü ama e, tam da kürlenmiyor ağacın içinde. Betonda gösterdiği reaksiyonu ağaçta göstermiyor ne hikmetse, veyahut da plastikte aynı reaksiyonu göstermiyor. Sadece e, betonda çalıştığını söyleyebilirim malzemenin. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, bir gün sonra denedim, test ettim, yaptığım işleri. Ee, ağacın içinde hala cıvık kaldığını izlemledim. Dolayısıyla pek ağacın içinde de tavsiye etmiyorum. Derinlemesine bir olgu sağlar ama camsı, e, epoksi gibi bir görüntü elde edemedim. O yüzden burada size çok tavsiye etmiyorum. Sonucu göstermedim. Ama beton yüzeylerde çok güzel kürlendi yaptığım malzeme. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.